Gani Müjde bir de benden dinleye hoş geldiniz. Çin Seddi uzaydan görülüyor mu? Hep görülüyor derler ya, bugün o doğru bildiğimiz yanlışları konuşacağız. O kadar çok var ki ben böyle bir derledim şöyle. Bundan yüzlerce var. Zaten Mandela efekti denen bir şey daha var. Onu bir gün ayrı bir bölüm halinde anlatmak istiyorum. Onun da bir benzeri bu. Herkes buna inanıyor. İşte Çin Seddi uzaydan görülüyor. Yok kardeşim, görülmüyor. Astronotlar gitti, uydulara tamire gidenler var, o sırada dünyaya bakanlar var, çekilen fotoğraflar var. Uzaydan Çin Seddi filan falan görünmüyor. Yok öyle bir şey yani. Uzaydan görülen tek şey ne biliyor musunuz? Bizim zavallılığımız. Böyle günlük çıkarlar, hırslar, para falan filan böyle işte o tür işlerle uğraşan zavallı insanlar görünüyor sadece uzaydan. Başka hiçbir şeyin göründüğü yok. Bir başka inanış da şu: beynimizin %10'unu kullanıyoruz. Acaba? Yani ben beynimizi tam kapasite kullanmadığımızın farkındayım ama neyi kullanmıyoruz acaba? Ne var da acaba biz onu kullanmıyoruz? Mesela gerçekten astral bir seyahat zihinle mümkün mü? Yani şu ana kadar yapabilen görmedim. Hani böyle yerden havalanıp sonra da Bakırköy Akıl Hastanesi'nin damına düşenler dışında böyle yerden havalanan birini görmedim. Dolayısıyla böyle baktığımızda evet, zihinde veya beyinde bir takım fonksiyonları daha düşük dozda kullanıyor olabiliriz ama bana kalırsa tamamına yakınını kullanıyoruz. Ama tabii bu ülkeden ülkeye de değişiyor. Bir İsveçli gidip bu beynin %50'sini, %60'ını kullanıyor da olabilir ama bazı ülkelerde %5'ini kullananlar var. Dolayısıyla gerçekten beynimizin ne kadarını kullandığımız değil, kim beyninin ne kadarını kullanıyor sorusu bana kalırsa daha önemli. Boğalar kırmızıya saldırır diyor bir takım inanışlar. İşte böyle matador kırmızı bir şey tutuyor, pıt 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 diye böyle sallıyor. Neymiş? Boğa kırmızıya doğru koşarmış veya işte boğa kırmızıyı görünce öfkeden kudurmuş. Niye öfkelensin ki? Ne var kırmızıda öfkelenecek yani? Boğa antikomünist bir de kızıl bayrak görünce ay Allah Allah koşalım şunu böyle bir boynu uzatayım falan diyor. Yok öyle bir hikaye. Boğa harekete karşı duyarlı. Aslında boğa sensörlü bir şey. Evet, bir video izleyip görelim isterseniz. Boğa harekete mi duyarlı yoksa kırmızıya mı?
Ah, la voilà. Allez, on avance, on avance. Et quand elle arrive, hop, le nez dans le cul. Mademoiselle, doucement. Allez, on avance. Oh, oh. À droite, tu peux avancer. Allez, on avance, on en profite.
Regardez, la cheville qui redémarre. Oh! Ne bougez
Evet, videoda gördük. Açık seçik belli oluyor ki bu hareketi gördüğü yere doğru koşuyor. Durdu mu duruyor, boğa da duruyor. Yani var ya, durursan bir şey yapmaz. Köpekler için söylenir. Bana kalırsa boğalar için söylenmeli. Yat yere bir şey yapmaz. Hareket etti mi koşuyor peşinden. Dünyada bütün insanlar aynı anda zıplarsa deprem olur. Bir tane de geyik var internette dolaşan. Ya kardeşim, amacın ne ya? Zaten deprem kendi kendine oluyor. İnsanlar ölüyor, felaketler oluşuyor. Ne yapacaksın yani, zıplayıp da deprem başın göğe mi erecek? Ya o yüzden bu tür şeylerle uğraşıyoruz. Hakikaten çok komik. Kendimizi ne önemsiyoruz? İstersek biz insanlık bir araya geliriz. Aynı anda zıplarız, deprem yaparız. Aferin sana. Yaptın depremi. Ne oldu? Ne geçti eline? Yani Bertrand Russell'ın bir lafı var. Çok seviyorum. Diyor ki eğer kendinizi çok önemsiyorsanız tatile çıkmanızın zamanı gelmiştir. Böyle düşünüyorsan tatile çık sevgili kardeşim. Balıkların hafızası 3 saniyedir. Bak biri oturmuş nasıl ölçtü bilmiyoruz. Niye 2 saniye değil, niye 4 saniye değil, 3 saniye? Ne oluyor bu 3 saniyede? Yani ayrıca bunu nasıl ölçebiliyorsun? Ya daha insan beyninin sırları çözülmedi de hangi balık beyinli gitti bir balığı aldı böyle. Dur bakalım bunun hafızası ne kadarmış? Dur bu kaç? 3. Dur bir 3 saniye geçti. Bir daha bu kaç? 3. Bilemedim. Tamam. Nasıl ölçeceksin lan bunu? Kolay mı? Balığın hafızasını ölçmek. Kendi hafızamızı ölçemiyoruz da. Bir sürü testler mesler de işte yok AQ'si var kuvvetli, IQ'su kuvvetli falan diye saçmalıyoruz. Kolay mı o kadar insanın beynini, zekasını, katsayısını ölçmek? Çok zor. Bir insan vardır, o testleri cevaplayamaz ama hayata karşı öyle pratik bir çözüm getirir ki şaşırırsınız. Anadolu'nun her köşesi bugün mucitler dolu. Ölçün zeka testinde çoğu çakar. Ama mucit adam çünkü o sırada bir ihtiyaç hissetmiş, beynini kullanmış, hafızasını kullanmış ve yapmış. Bir de şu var ya, balığın hafızası 3 saniye. Ne yapacaksın? Hadi ölçtün. Tamam 3 saniye çıktı. Ne yapacaksın? Borç para mı isteyeceğim balıktan? İşte balık kardeş bana bir borç versene. Şık, tamam. Balık kardeş bana bir borç versene. 3 saniye geçti. Şık, bir daha borç var. Böyle mi yapacaksın? Ne yapacaksın balığı? Yani yiyoruz işte de. O da başka balıkları yiyor. Besin zinciri içinde bir yerde duran bir garip. Hafızası 3 saniye olsa ne olur? 5 saniye olsa ne olur? Ayının hafızası daha güçlü veya filin, ne yapıyoruz? Onların da soyunu tükettik yani. Hani sanki çok hafızası kuvvetli olan elimizden kurtuldu da bir balık kaldı zaten. Kahve içmek sizi ayıltır. Yanlış. Yani kolay kolay, yani hele 2-3 tane kahve içtiniz mi kafein komasına girer uyursunuz zaten. Böyle bir şey yok. Hiç unutmuyorum, Bizans oyunlarını için mekan bakmaya gittik Bulgaristan'a, stüdyolara. İşte aynı gün gidip aynı gün döneceğiz. Masraf olmasın diye.
Şoförün uykusu geldi gece. Diyorum ki abi uykun geldi. Yok yok diyor, ben şimdi bir benzinciye girer 2-3 kahve içer ayılırım. Hakikaten öyle yaptı. Girdik bir benzinciye, 2-3 tane kahve içti adam. Benzinciye zor yetiştik. Çünkü herif iyice yıkıldı yani. Sonra dedim ki bak benim bir yöntemim var, onu uygula dedim. Belki hala yapıyordur, size de tavsiye ediyorum. Beyaz leblebi yiyin gece yolculuklarında. Hayatta uykunuz gelmez. Bu benim buluşumdur. Patent by Gani Müjde. Beyaz leblebi. İlk yolculuğa çıktığınızda deneyin. Bir paket beyaz leblebi alın, koyun kenara. Baktınız gözleriniz düşüyor, birer tane attırın. Dişler sağlamsa arada birer tane birer taneyle buradan Çin'e gidersiniz uykusuz. Test edildi, denendi ve size tavsiye ediliyor. Köpek balıkları kanser olmaz. Bak şimdi lafa bak. Nereden biliyorsun? Hastanenin kemoterapi servislerini dolaştık. Hiç köpek balığı görmedik. Demek ki köpek balıkları kanser değil. Var mı böyle bir şey? Onlar da kanser oluyor. Doğru değil bu. Geçenlerde bir araştırma ekibi ağız kanseri yakalamış mesela. Ağız tümörleri varmış bir köpek balığında. Demek ki onlar da oluyorlar. Ya bu kirlilikten onlar nasibini almayacak mı sanıyorsunuz? Derin dip balıkların hepsi cıva zehirlenmesi yaşıyor. Cıva durduğu yerde durmuyor herhalde. O da kanser yapıyor balıkları. Onları yiyince siz de oluyorsunuz. Böyle besin zinciri böyle devam ediyor. Köpek balığına bu kadar anlam yüklemek de çok garip. Yani o işte orası şuraya iyi geliyor. Kemiğini eritirseniz toz haline getirir, çorba yaparsanız kanserden kurtulursunuz diye. Bir tane yakınımız vardı. Adama 3 ay ömür biçti doktorlar. Karısı da ben bunu dedi iyileştireceğim. Gitti köpek balıklarının şeylerini buldu. Tozlarını eritti. Onlardan çorba yaptı. Yok işte pipisinin bile kıkırdağı. Aman çok en güçlü tarafı oymuş dediler. Ezdiler mezdiler buldular. Köpek balığı pipisini nereden buldular bilmiyorum ama. En sonunda içirdiler adama. Vallahi adam erken gitti bir ay. Bir ay önce öldü yani. Dedik ya ben dayanamıyorum bu yediğim şeylere falan filan herhalde. Bıraktı hayatı gitti. O yüzden modern tıptan ayrılmayın. Köpek balığının pipisiyle bir şey olmuyor yani. Onlar da hasta oluyor, onlar da ölüyorlar. Bu arada kelebeklerin de ömrü bir günmüş. Yok, hiç öyle değil. Bir ay yaşayan kelebek de varmış. Hatta bazı kelebekler kış uykusuna yatıyorlar. Nerede uyuyorlarsa, o ya üşürsün zaten, zar gibi bir şey var. Kış uykusuna yatarlarmış ve kış uykusuna yattıktan sonra ertesi mevsimi görürlermiş. Bak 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 bak. Bayağı yani kelebekler de yaşıyor yani öyle bir gün, üç gün falan filan hikaye bunlar. İnsanlar uyduruyor bunları. Ama bir gerçek var tabii. Bunun da bir gerçek var. Ki hiçbir kelebeğin emekli olma şansı yok. Emeklilikte yaşa takılan kelebekler diyorum ben onlara. Mümkün değil yani çünkü o kadar uzun yaşamıyorlar. Gelelim bir başka doğru bildiğimiz yanlışa daha. Güldürmek ağlatmaktan zordur diyorlar. Yani evet, güldürmek zordur gerçekten. Çünkü güldürmek için sadece bir tarafın Zeki olması yetmiyor. Karşı tarafın da zeki olması, aynı sense of humor algılarına sahip olması falan gerekiyor ki bunu bulmak her zaman mümkün olmuyor. Şöyle bir şeyden yola çıkıyorlar yanlış diyenler. Efendim gülerken 7 tane kasımız hareket ederken böyle 7 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bitti. Ağlarken çok daha fazla 45 bine kasımız hareket ediyormuş. Ne olmuş? Kasın çok hareket etmesi yapılan işin çok değerli olduğunu anlatmıyor ki. Şimdi ben size sorayım. Bir insanı güldürmeyi mi tercih edersiniz? Ağlatmayı mı? Tabii ki güldürmeyi tercih edersiniz. Ne yapacaksınız ağlatıp? Ayrıca da ağlamayı da tercih etmeyin. Ben hep söylüyorum. Ne olur yapmayın bunu. Bu ağlak dizilerin karşısında oturup kendinizi heder etmeyin. Vücut sizi dinliyor. Çok üzgün olduğunuzu görürse sizi ortadan kaldıracak mekanizmalar harekete geçiyor. Ölüyorsunuz ya. Evet, çok gerçek. Hani bir kahkaha bir pirzola, kahkaha giren eve doktor girmez gibi şeyler var ya, bunlar kesinlikle doğru. Gülen insan uzun yaşar. Düşünsenize, televizyon seyrediyorsunuz, oradaki insanların dramına üzülüyorsunuz, ağlıyorsunuz, sinemaya gidiyorsunuz, ağlıyorsunuz. Vücut bakıyor, lan bu çok mutsuz ya diyor, bunu yetiştirdiği çocuktan hayır gelmez diyor. Ben bunu en iyisi ortadan kaldırayım diyor. Kanser hücrelerine bir talimat, yürüyün abi diyor, hop gittiniz. O yüzden ne olur gülümseyin. Bak her zaman gülümsemekte fayda var. Ne diyoruz bitirirken programımızı? Gülmesini bilmeyen dükkan açmasın diyoruz. Evet, doğru diyoruz. Hoşça kalın.